Merhaba arkadaşlar. Tarkan'ın son videosunu öyle bir incelemek istedim. Daha doğrusu gözüme takıldı. Trendler kısmında bir türlü istediğini yakalayamadı sanki. Aklıma takılan ikinci şey, bir kere paylaştı. Sonra yine paylaştı. Zaten Nette müzikle çalışmıyor sanırım artık. Bilmiyorum. Yani bu Geçecek şarkısına yaklaşamadı bile bence. Çünkü üç gün önce paylaşıldı. Hala üç yüz altmış altı bin görüntülenme var. Arkasına iki gün önce tekrar paylaşıldı. Bu sefer başına tekrar Tarkan yazılmış. Sadece son durak değil. Ama bekleneni karşılamadı galiba ki tekrar tekrar paylaşıldı. Ve sizin yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Ee, işin garip yanı, girdiğimiz zaman şarkıya yorumların çoğu yabancı. Yani güzel bir şey. Yani bizim kendi insanımızın tanınması, dünyaya kendini tanıtması çok güzel bir şey. Ama yalnız şöyle bir durum var. Ee, bizim kendi insanlarımız çok az yorum yapmış. Ha, yapanlar sağ olsunlar iyi yorumlar yapmış. Ee, ben tutmadı diye düşünüyorum ama sizin yorumunuzu da merak ediyorum yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kızıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Çok teşekkürler.